Selamlar. Bugün 2 aylık süreç içerisinde atanmadan sonra neler yaşadım onları anlatacağım. Şimdi soru sorulmuş zaten, o soruya bakıp ona göre cevaplayacağım. 2 aylık dönemde neler yaşadınız? Depresyondaydım. <laughs> Şaka. Tabii ki depresyonla birlikte çalışma dönemindeydim. Şöyle atama, biliyorsunuz önce atamadan bahsedeyim. Atama ile ilgili neler oluyor? Şimdi ben okulda zaten sağlık problemi yaşadığım için çok ders çalışamadım. Okulun sondan üçüncüsü olmuş olabilirim. Neyse, okulun sondan üçüncüsü falan oldum. Öyle bir şeydi. Hatırlamıyorum tam. Sildim hafızamı. O yüzden hani kendim tam olarak istediğim yeri seçemedim. Şimdi seçebilmeniz için okuldaki başarınızın yüksek olması gerekiyor ve ona göre de arkadaşlarınızla birlikte aynı yere düşebilmek için başarı oranınız aynı ortalamada olup gitmeniz lazım. Şimdi arkadaşınızla gitmenizde fayda var atanmada. Çünkü her şeyi ortak yaparsanız daha güzel olur. Beraber yaparsanız en azından bir yıllık süreç içerisinde, alışma dönemi içerisinde ve para kazanma dönemi içerisinde çok iyi oluyor. İlk gittiğiniz ay çünkü maaş alamıyorsunuz. Çalışıp sonra maaş aldığınız için kendi paranızla geçinmek zorundasınız. Ona göre ucuza getirebilmeniz için de birkaç kişiyle bir evde oturmanızda fayda var. Şimdi atandınız, atanma yerinizi seçebilmek için dediğim gibi ortalamanızın yüksek olması lazım. Seçtiniz, işte gittiniz arkadaşlarınızla ya da arkadaşlarınızsız. Orada yani ben kendim neler yaşadığımı anlatmayayım. Ben çünkü elenme üzerine gittiğim için çok fazla böyle psikolojimin de iyi olmadığı için gündüzleri mutlu mesut, akşamları derbederdim. <laughs> O yüzden hani kişiden kişiye göre değişecektir ki benim arkadaşlarım gayet de iyiler şu an. İlk başlarda zorluk yaşıyorsunuz çünkü maaş almıyorsunuz dediğim gibi ilk ay. Bu süreçte meslek tahmin ettiğiniz gibi miydi diye sormuşlar. Şöyle tahmin ettiğim gibiydi. Çünkü zaten bize okulda neleri göreceğimizi, nasıl olacağını söyledikleri için ben hayat tecrübesi diye de bir şey var. Yani tam beklediğim gibiydi diyebilirim. Benim gittiğim yerdeki insanlar çok iyilerdi bu arada. Ben çok sevmiştim yani. Ama ortamdan ortama da değişiyor. 2 ayda ne kadar tanıyabilirsin insanları. O da var. Yani biraz şey beklemeyin, böyle zeka küpü insanlar beklemeyin. Koyun olmanızı bekliyorlar.
Ben koyun değilim. Hiçbir zaman olmadım. Çocukken de değildim. Şimdi de değilim. Kimse beni gütmedi, güdemedi, güdemez. Biraz zor <laughs> elenmişim gibi hissediyorum. Yani güdülmeye hazırsanız hayırlı olsun. Çünkü ne kadar sesiniz çıkarsa o kadar iyi olmuyor diyeyim. 2 ayda tabii ben sesimi çıkaramadan elendiğim için sesini çıkarırsan neler oluyor gören insanlar var. Oradan oraya sürülüyorsunuz yani. Yani beklediğim gibiydi diyebilirim. İnsanlar da 2 ayda ben çok fazla tanıyamadığım için bir şey de söyleyemiyorum tabii ki ama güzeldi bence. Ben memnundum yani. Ben zaten yıllardır çocukluğumda ortaokuldan beri istediğim bir meslekti. O yüzden hani ben şey olmadım böyle, soğumadım meslekten, güzeldi. Bir de ben para için istemiyordum bu mesleği. Para, tabii ki hayatta hepimiz için para önemli ama para çok büyük bir etken değildi benim için. Onu da söylemek isterim yani. Beni trafik polisi <laughs> yapmışlardı. O yüzden hani trafik cezası yazıyorsunuz. Belli noktalar var, noktalarda bekliyorsunuz. Plaka kontrolü yapıyorsunuz gibi gibi gibi. Öyle şeyler yaptığınız için benim bir günümde yani kendi devrelerimle takılıyorduk zaten. O yüzden hani böyle ekstra bir şey yoktu. Normal monoton bir iş hayatı gibi düşünün. Yani aksiyon değil, arka sokaklar değil arkadaşlar. Arka sokaklar gibi bir hayat beklemeyin yani. İstanbul'da da değildim ben. O yüzden sakin de bir memleket olduğu için çok da bir esprisi yoktu yani. Sakin, otur kalk, çay iç, işe git, kontrol buydu yani. O yüzden hani ekstra bir şey beklemeyin. Sizin gittiğiniz bölüme göre de değişir bu tabii ki. Benimkinde benim gittiğiniz şehre göre de değişecek bu. İstanbul'a giderseniz belki arka sokakları yaşayabilirsiniz. Arka sokakları hayal ederek polis olanlar için söyleyeyim bunu. Kaç saat çalıştınız? Çalışma saatleriniz nasıldı? Trafik şube nasıldı? Trafik şubemiz çok iyiydi bizim ya. Canlarım çok özledim. <laughs> Neyse çok tatlılardı. Benimkiler iyi. Benim gittiğim yerdekiler iyiydi yani. İyi insanlardı. Devrelerim de iyidir diye düşünüyorum. Uzun süredir konuşmadım. Kimseyle konuşmuyorum çünkü çok. Nasılsın diye soracaklar diye çok korktuğumdan dolayı <laughs> insanlarla konuşma ihtiyacımı kaybettim diyeyim. Çünkü o kadar korkuyorum ki ne yaptın diye soracaklar diye. Kimseye söylemedim hala. Mahkemeyi sonlandırdım. İzliyorlar mı onu da bilmiyorum. O yüzden maaş ne kadardı demiş. Maaş ne kadar aldım? 49.000 aldım ben. Yeni yıla girmeden elendiğim için, Ekim'de elendiğim için Evet, 2024 Ekim'in sonunda elendiğim için 49 binde kaldım en son ben. Sonra işte şu an 64 bine çıkmış maaşlar. Ben en son 49 bin aldım ama. Kendi deneyimime göre gördüğüm insanlardan, bazı insanlardan, insan diyorum ama insanlar mı bilmiyorum. Şöyle, şimdi mesela ben eleneceğimi biliyordum zaten ama mesela elendiğim gün bir komiser çağırdı beni işte. Kendi şubemden değil bu arada, başka bir yerdeydik. İşte beni aradılar kendi şubemden. Çağırdılar işte böyle böyle bir durum var diye, elendin yani gelmen gerekiyor diye. İlişkimi kesecekler yani iş yerinden. Komiser mesela şey yaptı. Sağlıklı değilsen zaten ne işin var burada dedi bana. Çok mu sağlıklısın sen diyecektim ama diyemedim. <laughs> Aslında da diye de bilirdim yani. Geri dönerim belki diye korkumdan bir şey diyemedim ama gerçekten beddua etmiyorum ama bunu söylemek istiyorum. No, Allah herkesin karşısına kalbindeki neyse ona çıkarsın. Kendilerine çıkarmıyorsa benim yaşadığım ya da benim gibi insanların yaşadığı, yaşatılan şeyleri Allah sevdiği insanlar da onlara göstersin ki nasıl bir şey olduğunu anlasınlar istiyorum. Bu beddua değil. Sadece empati yeteneklerini arttırmaları için <laughs> böyle bir şey söylüyorum. Allah da göstersin umarım gibi. Mesela bir günümde bunu yaşadım mesela elendiğim gün. Zaten elenmişim. Sence bana bunu söylemen de nasıl bir fayda olabilir? Değil mi? Bence olamaz. Yani ona dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Siz de etrafınızdaki insanlara ne kadar empati kurarsanız o kadar iyi insan olursunuz. İyi insan olmakta fayda var. Bu dünyada fayda görmeseniz bile öbür tarafta fayda görürsünüz. Zaten bu dünyanın faydasının da bir faydası yok. Öbür tarafın faydasının faydası var. Çok güzel cümle kurdum. Neyse. Yani bu şekilde insanlar da tanıyacaksınız. Yani bir günümü anlatmak isterim tabii ki ama ben daha çok böyle çok acıklı bir 2 ay geçirdim aslında. Hem yalvarıyorum Allah'a, diyorum ki Allah'ım ne olur üniforma da üstümde, ne olur Allah'ım şunu yani öldüğüm güne kadar üstümde kalabilmesini bana nasip et diye dua ediyorum. Ama içim kan ağlaya kan ağlaya da biliyorum ki beni eleyecekler. Öyle bir gün geçirdiğim için, bir gün değil 2 ayı böyle geçirdiğim için, hatta şöyle söyleyeyim neredeyse 2 yılımı böyle geçirdiğim için birazcık acıklı bir hayat yaşamış. <laughs> Neyse.
Yani şey, kendime dalga geçiyorum ama çok üzücüydü ve benimle aynı durumda olan çok insan vardı. Allah onların da yardımcısı olsun. Benim yardımcım oldu zaten elhamdülillah. Ben benimkinin imtihan olduğuna inanıyorum zaten. Allah bana bunu kazandırtmasının en büyük sebebi benim doğru yola gelmemdi. Doğru yola getirdi. Verip vermemesinde çok bir önemi yok artık. Ben doğru yolda olayım, bana yeter. Sizin için de öyle. Şurada yaşayacağımız 40 yıl, 50 yıl. Olsa güzel olur. Olmasa da Allah'ın bir bildiği vardır, takdiridir. Ama şöyle de bir gerçek var. Allah'tan gelene boynumuz kıldan ince ama kulunun yaptığıyla bu hale gelmek daha acı. O yüzden hakkım haram olsun. Siz de haram edin. Haram olsun çünkü yiyene haram olsun yani. Öyle söyleyeyim. Yine beddualara girdik ya. <laughs> Bu videonun da sonuna geldik. Bunlar aklıma geldi. Aklıma gelen her şeyi anlattım. Aklıma gelip de anlatmak istediğim çok fazla şey var tabii ki ama hepsini de anlatamıyorum. Çok uzun videolar oluyor bu sefer. Yani eğer sorunuz varsa herhangi bir konuyla ilgili, bu atanmayla ilgili bana yazabilirsiniz. Yine yorumlarda buluşmak dileğiyle teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.